Oh! Allah'ım sana çok şükürler olsun. Ayaklarımız tekrar yere basıyor. Hey güzel Allah'ım. Vallahi ben dayanamayacağım, bir daha öpeceğim ya. Oh güzelim benim. Muah, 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 muah.
Hey Allah'ım. Kanka ha mı be?
Bırakın, öpeceğim.
İyi.
Abi sen de amma korkak çıktın ha.
Ne alakası var oğlum korkmakla ya? Allah Allah, anlatıyorum dinlemiyorsun. Balon falan gereksiz icatlar diyorum. Hem hem insan uçacak olsaydı kanatları olurdu, öyle değil mi? He?
Niye? Ben uçaktan korkarken öyle demiyordun, bana dalga geçiyordun ya.
O apayrı bir şey.
Ya nesi ayrı, ikisi de uçuyor. Hem ben anlamıyorum ya, sen uçaktan korkmayan adam balondan nasıl korkuyor?
Hakikat.
Evet hoş. Kız ben de seni anlamıyorum ha. Yani balondan korkmayan yiğit kadınsın, uçaktan nasıl korkuyorsun anam?
Kız sus, sokumsuz. İkisi birdir yani. Uçak dediğin demir yığını.
Ya neyse ne artık. Sağ salim uçtuk indik. De karnı acıkan yok mu ya karnı acıkan? Ben açlıktan ölüyorum. Balon acıktırıyor herhalde.
He vallahi benim de karnım çok acıktı. He, uçuşlamak en çok mideye etkiliyor zar.
Vallahi bana biraz ters etki yaptı. Yani balon iştahımı kapattı ama bir kebaba da hayır diyemem açıkçası.
He he, o zaman hadi bir yerlere gidelim. Ya yalnız böyle manzaralı bir yer olsun, değsin geldiğimize ha.
He şöyle havalı mı? Havalı bir yer olmalı kesinlikle.
Yok canım, havalı olmasın, ayağımız yere bassın da. Ha şu çarşıya gidip bakalım işte, hadi. Hala havalı diyor ya.
Bal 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 ayı.
Bırak, mıstığa balon bile almam ben artık.
Bal bal.
Vay vay vay, dağlara bak ya. Ya burada çimento yok muymuş ki ne? Dağları delmişler böyle. He?
Ay Kaan! Burası çok güzel, bayıldım. Acaba burada mı yemek yesek?
Olur kızım, sakin ol, yeriz de. Şş, balay çifti, ne diyorsunuz? Burada yiyelim mi? Yeterince havalı mı burası?
Benim karımcığım ne diyorsun?
He, havalı mı havalı, adeta afet harikalar diyarında. <laughs> Yani burada yiyek.
E hadi gidelim o zaman. Emir büyük yerden. Hadi gidelim.
Ay bayılacağım
Güzelmiş.
Bakalım nasıl kebapları varmış.
ha.
Oo, vay vay vay, maşallah. Ya burası ultra lüksmüş be. He? Gençler ne yapak? Şuraya mı oturak? Yoksa oraya mı oturak? Ya da o... O...
Ana. Asude değil mi o?
Au, vallahi Asudadır ha, Zerriko.
Kız yeminle Asude ha.
Ha, ha, hakikat o, o Asude de o yanındaki kıl kuyruk ne ya öyle?
Ay yoksa onlar da mı balayına gelmişler ki ne?
Vallahi bal ayı, zehir ayı, reçel ayı fark etmez. Bu Zeriko burada elin adamıyla baş başa yemek yiyor. Malzeme.
Hey, baba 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 hem de kikirde kikirde.
Hakikaten. Yok ben dayanamayacağım. Gideceğim bozacağım bunları.
Niye ki?
Lan niyesin var oğlum benim, benim babam ayrıca senin baban bu kadın yüzünden mecnun oldu. Kendini kaybetti, ağlığı bıraktı be adam. Şuna bak umurumda bile değil. Yok yok ben gideceğim bunların bir canını sıkıp bozacağım bunları.
Doğru diyorsun abi. Hadi beraber gidelim duble sıkılsın canı hadi.
Ya durun, saçmalamayın. Yerinizde durun.
He canım, yani saçmalamayın. Ne gerek var? Herkes kendi halinde eğlensin. Bizi hiç ürselemezsin bu durum. Biz balayımızın tadını çıkarmaya devam edelim mi?
Öyle değil. Bu bir fırsat. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım.
Hakikaten.
Ama mal gibi burada durmamalıyız. De haydi görünmeyecek bir yere gidelim. Koşun, beni takip edin. Çekil koş.
Evet.
Beni izleyin.
Bak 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 şuna bak sen.
Beni izleyin. Görünmeyin. Beni izleyin. Beni izleyin. Beni izleyin. Ah.
Heh, kız söyle bakalım ne geçiyor aklından?
Şimdi biz bu Asude yüzünden bin bir türlü dolap çevirdik ama o dolaba sıkışıp kaldık değil mi?
Hı.
Güya Babo Ağa'yı Asude'den soğutacağız diye girmediğimiz şekil kalmadı ama soğutmayı başaramadık.
Ee, yani?
Ya yanisi mi var işte? Eğer kim Asudo'yu Babo'ya ispiyonlarsak, onun burada eli kretiyle baş başa yemek yediğini, fink attığını söylesek ne olur?
Ne olacak? Kan çıkar balayımızda bunlar olur.
Sokumsuz öyle değil. Babo Ağa'yı Asude'den soğutmuş oluruz ve amacımıza ulaşmış oluruz.
Ya be.
E, e, iyi fikir. O zaman hadi babayı arayak, arayak da söyleyek.
Bir, bir dakika bir dakika bir dakika durun. Oğlum önce olayı belgeleyelim, fotoğraflayalım ki ne? Sonra yalancı çıkmayalım değil mi? Çıkar çıkar çıkar.
Aferin benim aslan kocam.
Dur kız Allah seni kahretsin.
Aslan kocam. Allah vallahi tanınacağım.
Gizli görevdeyiz yaptık şeylere bak.
Kocacığım ver minnoş. Benim selfiler çekelim biz. Boş ver onları.
Odakla.
Zoom yap zoom.
Odakla.
Bak bak sen şu yedi kocalı hürmüze bak sen.
Ay çok minnoş çıktı. Bir de şuradan çek.
Ya ciğerim yanıyor biliyor musun? Asude Hanım'dan ne bir ses var, ne bir haber, ne bir iz var.
Ya baba belki de hayırlısı budur.
Ne? Ne biçim konuşuyorsun lan? Asude'nin olmadığı yerde ne hayır vardır ne de huzur. Ya nerede olduğunu bilsem, dünyanın öbür ucunda dahi olsa gider onu bulurum. Pamuklara sarar geri getirtirim biliyor musun? Ama yok. Yok işte yok. Sırra kalem bastı, gitti.
O ne lan? Nereden çıktı bu mesaj şimdi ya? Al. Ana! Asude yalan bu! Rüyamı görüyorum ben Hazar. Bir bakın lan şuna. Hazar. Asude mi bu?
Evet Asude.
Vallahi bu. Evet.
Allah'ım sana şükürler olsun. Allah'ım sana şükürler olsun. Dualarımı duydu ya. Bak. Ne oldu Kağan?
Alo baba. Aldın mı yolladığım fotoğrafı?
Aldım. Aldım lan aldım. Nerede çektin o fotoğrafı? Yani resmi. Yani nerede çektin? Ne, ne, neredesin oğlum?
Kapadokya'da.
Ne? Ne? Kapadokya'da mı? Ne işin var lan senin Kapadokya'da?
Babacığım benim nerede olduğum mühim değil. Önemli olan Asude Hanım'ın nerede ve kiminle olduğu.
A, a, hakikaten. Onun ne işi varmış Kapadokya'dakine?
Ne bileyim baba işte baksana fotoğrafa, önemli bir işi var herhalde.
Ne? Gördüm de kim kim o adamı? Ne o? Adam mı o? Kim kim o?
Vallahi baba onun kim olduğunu falan bilmiyorum da benim tek bildiğim bir şey var. Yani sen orada acılar içinde kıvranırken aha bu kadın burada erkeklerle gününü gün ediyor işte, ben onu biliyorum vallahi.
Höz! Doğru düz konuş lan. Ne biçim konuşuyorsun sen Cici Anan hakkında? Ağzını topla.
Ne? Cici ana mı? Olmaz olsun öyle cici ana be. Kaka ana o, kaka ana.
Bak Kağan geçirtme. Ama geliyorum oraya. Senin ağzını yırtarım. Doğru dürüst konuş. Bak bir şey söyleyeceğim. Sen, sen bana bir konum at. Konum at. Ben hemen uçuyorum, geliyorum. Sen de ben gelene kadar gözlerini ondan ayırma. Yani... An... De haydi tamam lafı uzatma. Haydi haydi.
Tabii babacığım. Eyvallah hadi görüşürüz. He, seni kartsan para.
Oh. Gidiyorum ben oğlum. Hazar gidiyorum ben.
Nereye baba?
Kapadokya'ya oğlum. Uçuyorum. Gidiyorum. Cici Ana'yı alıp geliyorum.
Cici anam mı?
Cici Ana çok yakıştı lan ağzına hakikaten ha. Cemil de haydi sıfır sıfır üçü hazırlat. Uçuyorum.
Hemen ağam.
Aa, bekle beni Asude.
Ee, ne yaptınız gençler? Kayda devam mı ha?
Ya ne ya? Sen babohanede de onu söyle.
Ne diyecek? Direkt geliyorum dedi.
Şimdi çok iyi oldu.
Kız bir sus. Duyacaklar.
Kalender ağam olmadan zaten kayınpedersiz bir balayı düşünülemezdi değil mi?
Ya şu işi bir halledek. Antalya'da gönlümüzce şey ederek.
Ne?
Ne olacak balayı?
Afet, bütün bu dediklerini baba izleyecek ve aynı zamanda dinleyecek biliyorsun değil.
Kız ne diyorsun? Ay, ay babacığım, kalender ağam. Ay ben seni çok seviyorum. Yani demek istedim ki ben sensiz bir balayı düşünülemez. Buralar kurak toprak çöle döner dedim. Çabuk gel dedim. Babacığım çok özledim. Saygılar, sevgiler öpüyorum.
Bırak be! Nalet! Kadını çekemedim. Kim bilir neler yaşandı.
Ya gençler hakikat bu böyle olmayacak ha. Hem susmuyorsunuz hem de burada dımdızlak ortadayız. Bence o ilk saklandığımız yere gidelim. Oranın açısı hem iyi hem de daha gizli. He? Hadi haydi.
Ya sen harika bir kocası kesin babana çektin Kağan. <laughs>
Haydi benim camamarım. Uçur beni. İstikamet Kapadokya.